Adım Ayşe.
Ayşe.
Evet.
Nerelisiniz?
Hayrabolu.
Tekirdağlı.
Evet.
Ha, Tekirdağ'dan buraya geliyorsunuz.
Çalışmaya.
Çalışmaya. Tarlada mı?
Kumkale'de, tarlada.
Tarlada. Şöyle düşün. Ne tarlası bu? Domates tarlası mı?
Domates tarlası.
Domates tarlasında domatesi toplarken ama tarlanın sahibi kadın. Sürekli gülermiş. Neden gülermiş?
Malı çok olduğu için.
Yok, değil.
İşçiler çalıştığı için.
Değil.
Ne için?
Ay söylüyorum be yahu. Bu domates tarlasını satın almış. Satın alırken ona satan kişi demiş ki güle güle topla demiş de onun için devamlı gülüyormuş kadın domatesleri toplarken.
Evet. Doğru.
<laughs>
Hem bana sordun, eşimlere de sor biraz.
Ben şu kıza soracağım.
Sor Yazgül.
Bu bilir mi? Bunun adı Yazgül mü?
Yazgül. Aa, baksana.
Benim adım da Beyazgül. <laughs> Yazgül.